Selamünaleyküm Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen Malkoç Mahallesi'nde bulunan Pazar Caddesi'ne giden yolumuz ve çarşıya giden yolumuzun üzerinde dört katlı bir binamızın üçüncü katında bulunan üç artı bir e, satılık bir dairemiz. Dairemizin balkonundan başladık. Kombimiz burada. Balkonumuz bu şekilde. Burası mutfak bölümümüz. Mutfağımız. Mutfak dolaplarımız bu şekilde. Mutfak tezgahımız. Geniş, kullanışlı bir mutfak. Girdiğimizde çelik kapımız. Asansörümüz yok. Merdivenlerimiz bu şekil. Girdiğimizde bizi portmanto ve geniş bir koridor. Kapımız, mutfağımız bu şekilde. Yine burada geniş bir salonumuz mevcut. Şu şekil girdiğimizde ise burası caddeye bakan bir salonumuz. Devam ettiğimizde ise koridordan bir odamız yine burada bu şekilde. Devam ettiğimizde ise sol tarafımızda duşakabin, klozet ve lavabosu mevcut. üç artı bir, yirmi yedi yaşında, doğal gazlı. Yine arka tarafımızda bir bu şekilde bir odamız var. Burası bahçeye bakıyor. Çerçevelerimiz penden. Yine devam ettiğimizde ise koridorumuzu gösterdik. Bir odamız yine burada var. Bu da aynı şekilde bahçeye bakıyor. Penlerimiz, binamız montalamalı. Yine burada bir normal lavabomuz mevcut. Ayrıca de bir de e, normal tuvaletimiz var. Portmantomuz bu şekilde. Burası da salonumuz. Şimdiden yatırımlık yerimiz, dairemiz yeni.